İnsan hak mertebesiyle halk mertebesi arasındaki farkı gözden kaçırırsa, bu iki mertebe arasındaki farkı gözden kaçırırsa ya da anlayamazsa ne oluyor?
Hı
Böyle saçma sapan şeyler oluyor.
hı.
Halktaki bütün kusurlar, eksikler, noksanlar, tuhaflıkları hepsini hakka nispet edip o kez böyle laflar ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Birlik var diye, gayriyet yok diye e, bizdeki her türlü durumu biz hakka mı nispet edeceğiz kendi noksanlıklarımızı? Yani bu tenzihe uyuyor mu? Sübhanallah demeye uyuyor mu? Sübhanallah dememiz gerekmiyor mu bizim?
Değil mi?
Kendi Rabbimizin noksandan, kusurdan, eksikten münezzeh, mutlak kemal sahibi, sonsuz, sınırsız yüce bir varlık olduğunu, değil mi?
Hı hı.
Tenzih ederek ifade etmemiz icap etmiyor mu?
Hı hı.
Eğer biz bu halk ettiklerindeki noksanlar, kusurları da Rabbimize nispet edersek bu nasıl bir tenzih oluyor? Bu nasıl bir tenzih oluyor? Bu nasıl bir Subhanallah demek oluyor yani?
Evet, evet.
Değil mi? Biz teşbih ediyoruz. Tabii ki teşbih ediyoruz. Ama tenzihsiz bir teşbih yapmıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Tenzihsiz bir teşbih yaparsak işte uyuyor mu uyuyor gibi saçma sapan konuşmaya başlarız.
Değil mi? Evet. O zaman işte e, sadece
Tamam mı? Yani tenzihsiz teşbih olmaz. Tenzihsiz teşbih yapmayacaksın. Teşbihsiz tenzih de yapmayacaksın. O da eksik kalır.
hı hı.
Hayalperest olursun. Hayatın içinde olan Rabbini, birlikte yaşadığın Rabbini, sana senden yakın olup senden açığa çıkmış olan Rabbini göremezsin. Göremezsin. Hayatın dışına itmiş olursun. Tevhid ne yapıyor? En güzel şey işte tevhid. Hem tenzih ediyorsun, hem teşbih ediyorsun. Böylece tevhid ediyorsun ve farka gelerek de kulluğunu biliyorsun.
Hı
Yani tevhid cem etmek. Ama farksız bir cem değil.
hı.
Farksız bir cem değil. Farka nasıl geliyoruz? Diyoruz ki Allah'tan bir gayrı yok, bir gayrı bir varlık yok.
Hı hı.
Görünen, görünmeyen, zahir, batın topluyoruz. Topluyoruz. Diyoruz ki bu mülkünde Allah'tan gayrı bir varlık yok. Her birerlerimizde böyle adeta bir dalgalı denizin dalgaları gibiyiz. İşte o denize, deniz kendi özümüzdeki mutlak varlık, ahadiyet deryası.
Hı hı.
Biz o ahadiyet deryasının, yani hakkın bu beden suretinde açığa çıkışı
Evet.
Ruhuyla, nefahtü fihi min ruhi, ruhumdan üfledim diyor. Kendi nuruyla, ruhuyla açığa çıkışını eserleriyiz, dalgalarıyız yani. Bir dalgada kendi haddini bilecek. Kendi haddini bilecek yani.
Hı hı.
Haddini bilirse kayıtlı bir varlık olduğunu, sonradan sonradan vücuda getirilmiş olduğunu bilmiş oluyor.
Hı
Kayıtlı varlıklarız. Yani biz Rabbimizin varlığıyla var olan, kendiliğinden var olmayan varlıklarız. İzafi varlıklarız, kayıtlı varlıklarız.
hı. Hı hı.
Bu bizim izafi, kayıtlı oluşumuz bizim kulluğumuz demek zaten.
Hı hı.
Biz bunu bilirsek kulluğumuzu bilmiş oluruz. Bunu bilmezsek o kafalar nerelere gider? Doğru olmaz. Öyle değil mi Cancan?
Ne hayatım?
İnsan Rabbini hiç kendine benzetir mi ya? Benim Rabbim işte böyle, ben acizim, benim Rabbim de acizdir diyebilir misin sen?
Olur mu öyle bir şey?
Ha?
Ya ya.
Çok yanlış.
Ben, ben böyle kusurluyum, benim Rabbim de böyledir diyebilir mi insan?
Haşa, nasıl o aciz olabilir ya?
Ha?
Öyle diyenler var işte.
Ona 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 hiçbir şey denk değildir daha diyor.
Böyle saçma şey olur mu ya?
Olur mu öyle?
Yani onun yüceliğini, onun noksandan, kusurdan münezzeh olduğunu.
Ha, onun kuşatıcı, onun her şeyi. Ha.
Ha?
Onun ihtiyacı öyle bir şeylerle şey yok ki. Acizmiş. Aciz kuldur ya, kul acizdir.
Ondan böylesi.
Hı hı.
Biz aciz niçin? Ona muhtacız çünkü. Bizim kendimizde bir gücümüz, kuvvetimiz, varlığımız, bir şeyimiz yok ki.
Hı hı. Hı hı.
Biz onu bir emanet olarak bize bu hayatı üfürmüşler. Emanettir o da. Çektiği anda ne oluyor?
Hı hı.
Senin hiçbir şey var mı? Bir şeye sahip misin? Değilsin.
Hiç de yok. Hiç.
Ama sahip odur kendisi.
O emanetin kıymetini bilmek lazım.
Hı hı. Ha, ha tabii işte.
Hı hı. Kıymetini bilmek lazım ve şey e, neden verildiğini anlamak lazım, değil mi?
Hı.
Tabii.
Hı hı.
Hı.
Şükrünü şükretmek lazım.
Bol bol şükredip, hamd edip.
Değil mi? O emanetten dolayı kıymet taşıdığımızı bilmemiz lazım.
Hı.
Hı hı.
Yani insan en güzel şekilde yaratılmış, ahsen takvim üzere yaratılmış bir varlık. Kendisine yerlerin, göklerin kabul etmediği, dağların çekindiği bir emanet verilmiş. Yani Rabbisi, Rabbisi kendini emanet etmiş. Kendini.
Tabii tabii canım.
Emanet o.
Ha, tabii.
Ya.
Tamam mı? Emanet o, kendini. Sen kendindeki varlığı, yani Rabbinin varlığını biliyor musun? Haberin var mı? Yani emanetten haberin var mı?
Herkesin çekindiği emanetten değil mi?
Hı hı.
Ya diyor ya, ya Habibim diyor, sen olmasan, bak iki defa söylüyor, sen
Can. Evet.
Hı hı.
olmasan, sen olmasan, ben bu dünyayı, bu şey değil mi? Her şeyi onun için yapmış ya.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bak onu koymuş oraya, kendine şahit, şahit tutmuş, bize bütün halkiyetine rehber kılmış.
Evet, evet. Hı hı.
Yani her şeyini oradan şahitlik yapıyor. Kendini orada biliyor, orada görüyor, orada muhabbet muhabbet ediyor.
Hı hı.
Orada kendini gösteriyor, kendini orada şahitlik yapıyor Muhammed. Bu alemi, bu şeyi bizim için yaratmış ya. E sen de bu bir Muhammed olarak bunu güzelleştir. Rabbinin devamlı hamd ve şükür üzerinde.
Hı hı.
Hamd değil mi? Hamd alemlerin Rabbinin üzerinde diyor ya.
Evet.
Yani olsun. Demek ki bizim üzerimizde onun hamdı ne? Biz onunla birlik halindeyiz. O yüzden hamd yani.
Ne güzel.
Hamd. E şükrediyoruz. Şu nimetlere şey bak bunlar bunlar hepsi bizim. Bu bedenimiz bile büyük bir nimet.
Hı hı. Hı hı.
Bu aklımız, bu fikrimiz, bu tefekkür ediyoruz. Bunlar hepsi. Bu rızıklar, yediklerimiz, şuraya baksana. Sofra neler çeşit çeşit bizim için diyor. Sizin için yaptığım bütün rızıkları.
Hı hı.
Siz hala diyor şükredip hamd edemiyor musunuz?
Bitmez ki saysan bitmez.
Ha, tabii.
Yani.
Bir de efendim demiş ki bizlerin cehaleti ona karşı olan cehaleti övülen bir durumdur.
<laughs>
Ne kadar güzel değil mi?
Tabii, tabii.
Tabii, tabii.
İnsan cahil ve zalimdir derken
Aha.
Hı hı.
ama gerçek insan o. Gerçek insan
Hı hı.
Tabii.
gerçek anlamda cahil ve zalim olduğunu bilir. O, o
Tabii, tabii.
Evet.
gerçek o anlamdaki, o anlamdaki yani hakikati bakımından
Aha. Hakikat üzere.
Hı hı.
kendi cehaletini ve dolayısıyla e, zulmü, zulmeti amayet yani bunu biliyorsa bu övülen bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü öyle bir gayri mümin oluyor aynı zamanda. Yani kendi sırrına vakıf olanlar ancak o cehaleti <laughs> biliyorlar.
Ya.
Sırrına vakıf olanlar
Tabii. Hı hı.
gecesini gecesini, bu içerideki geceyi, asıl varlık, her şeyin aslını, özünü yani.
Hı hı. Tabii.
Tamam mı? Onu bilmek, kendi sırrına ermiş olmak yani.
Gecemiz ahiretimiz.
O övül, övülecek bir şey tabii ki.
Hı hı.
Tabii ki övülecek bir şey yani, değil mi?
Gündüzümüzde dünyalık
Evet.
Ha.
şeylerdir yani bunlar. Bunları da bilmek lazım
Yani.
Yani burada
yani.
Hı hı.
Kendimize cahiliz, kendimize zalimiz değil mi?
şimdi
Hı hı.
Zulmediyoruz nefsimize.
ya cehalet iki, cehalet iki çeşit can.
Tabii.
Şimdi bu övülen cehalet.
Ha, iki çeşit.
Bir de
Hı hı.
Hı hı.
bir de övülmeyen yani yerilen bir cehalet var.
Hı hı. Hı hı.
Ne o?
O senin hayalin, nefsinle, tamam mı?
Tabii.
Kendi nefsi tarafınla, hayalinle e, kendini müstakilen mevcut bir varlık zannedip kendindeki hakkı örtmen, küfür hali.
Hı hı. Hı.
Bak o, o kötü bir cehalet.
Kafir her şey esas o anlamına geliyor.
O kötü. O anlama geliyor tabii.
Kafir.
Kendindeki hak, hakkı örtüyorsun.
Kafirler diyor ya.
Yani sen kendindeki hakkı örtüyorsun. Kendi hakikatinden e, kendini mahrum bırakıyorsun.
Hı.
Tamam mı? O, kö o kötü bir şey. Yani o var. Bir de kişi kendi işte hakikatine ulaşana kadar bir karanlık içindedir.
Evet.
Kendi hakikatine ulaşana kadar karanlık içindedir. Yani gecededir. O gecede de yürü, bir yürümesi, bir yol alması lazımdır ki aydınlığa çıksın.
Aydınlığa çıkması. Ha.
Hı.
Niye Miraç için gece yürüyüşü deniyor? Ya da Hazreti İbrahim'den bahsederken gece onu bürüdüğünde diyor.
Evet.
Gece onu bürüdüğünde, gece bürüdüğünde yıldız gördü. Bu benim Rabbimdir dedi diyor. Gece ne, ne oluyor ki gece bürüdüğü? Gecenin bizi bürümesi ne demek? Gecenin bizi bürümesi ne demek? Gecenin bizi bürümesi kendi hakikatimizi unuttuğumuz, bilemediğimiz, bulamadığımız bir durumda olmamız demek. Yani kendi nefsimizle baş başa kalmamız, kendi hayalimizle, zannımızla baş başa kalmamız.
Ama o birinci anlam.
İşte bu, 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 bu durumda kaldığımız zaman biz ne oluyor? Hak ve hakikati aramaya çıkarız.
Hı hı.
Yani gece yürüyüşüne başlarız.
Yani evet, gece yürüyüşüne.
Kendimizde tabii.
Gece yürüyüşüne başlarız. Çünkü o bizim için gecedir.
Evet.
Biz arayış
Daha hakka bilmiyorsun.
Bilmediği bir yere gidiyor.
Hakka ulaşınca senin gecen gündüze dönecek.
hakikat şey, kendi hakikatimizi
Nurlanacaksın.
Evet.
Zulmetten kurtulacaksın.
aramamız lazım işte.
Tamam mı? Hak, hakka ulaşınca kişi ne olur?
Hı.
Aydınlığa çıkar.
Çıkar.
Hı hı.
Ama ulaşana kadar, ulaşana kadar sen kendi hakikatini bulana kadar bir yürü, bir yolculuk yapıyorsun.
Tabii yürüyüş. Bir yolculuk, evet, bir yolculuğa çıkması lazım.
O işte gece yürüyüşüdür.
Evet.
Yani
Tabii onu arayış işte, arayış.
gece yürüyüşüdür. Yani seyri sülükte kişi uruç mertebeleri gece yürüyüşüdür yani.
Hı.
Uruç mertebeleri, fena mertebeleri gece yürüyüşüdür.
E bir de bahsediyor ya, ya o örtüyü bürenenler.
İsra deniyor. Bak İsra. İsra ile Esra'nın da farkı var yani.
He.
İsra, İsra, tamam mı? İsrail lafı da oradan geliyor.
Evet.
İsrail kimin ismi? Hazreti Yakup'un ismi.
Hı.
Yani gece yürüyen demek.
Evet.
Onun yürüyüşüne İsra deniyor. Ama Efendimizin miracına Esra deniyor.
Hı. Hı.
Esrar.
Çünkü ehadiyet var.
Hı hı.
He.
Ehadiyete çıkıyor çünkü.
Tabii.
Onun onun urucu ehadiyete çıkıyor.
Kendi ilahi şey
Tamam.
Tamam mı? Yani o yüzden kıble değişiyor zaten.
O zaman onlarınki öyle bir şey değil demek
hı.
Onlarınki onlarınki onların kıblesi Kudüs.
ki. Başka türlü. O değil.
Ruha.
Kutsi varlığa çıkar.
He he.
Ruhsal varlık.
Evet.
Yani Rahman'a çıkıyor onlarınki.
Rahman, Rahman.
Onlarınki onların şeyi miracı Rahman'a kadardır.
Evet.
Tamam mı?
Hı hı.
Yani şeye e, mevsufa kadardır. Öyle diyeyim. Mevsufa.
Hı hı.
Yani Ruh, ruh mertebesine kadar, ruh mertebesine.
Ve her şey her şeyde sıfatlananın da o olduğunu anlıyor.
İsa'ya kadar gidebilir en fazla. En fazla İsa'ya kadar gider.
Evet.
Ruh mertebesine kadar gider.
Hı hı.
Ama oradan Ahmet'e, yani zat-ı alilerine geçmek, geçtiğin zaman İsra değil Esra oluyor.
Hı.
Esra. Evsü'deki E yani.
Hı.
Ehadiyet oluyor.
Hı hı.
Ahadiyet.
Yani. Ehadiyet oluyor tabii yani.
Hı hı.
Kendi ahadiyetini.
Kendi, kendi sırrına, velayet sırrı diyoruz ya biz ona.
Tabii Ali, Ali
Hu diyoruz yani mutlak varlık, özümüzdeki varlık. İşte o özündeki varlık kişi fark eden, kendi sırrına eren kişi o Esra denilen yürüyüşü gerçekleştirmiş oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani ondan sonra ne oluyor? Gece artık bitiyor. Gecesin, gece seni bürümüyor artık. Gece bürümüştü. Gecenin, gecenin seni bürümesi ortadan kalkıyor. Neden? Çünkü nura, nura ulaşıyorsun. Zulmetten kurtuluyorsun.
Hı hı.
Hakka ulaşan kişiyi gece şey yapabilir mi? Bürüyebilir mi?
Hı hı.
Yani idraksizlik gecesi o. İdraksizlik gecesi. Kendi hakikatini bilememe, hakikatine ulaşamama, hakka ulaşamamanın oluşturduğu kendi nefsindeki idraksizlik hali o gece. Gece o. Gecenin seni bürümesi o.
Bir şey dedi mi?
Mertebe mertebe arıyor işte mesela, mesela yıldızlara falan bakıyor ya.
Evet, evet.
Ha. Onlar mertebe mertebe soyunma aslında. Yıldız, ay, güneş falan diye Hazreti İbrahim'in miracı o şekilde anlatılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Orada yıldız belki bizlerin bedenlerini temsil ediyor. Yani ay belki bizlerin isimlerini, nefis mertebelerini, kimliklerini remzediyor.
Hı hı. Nefs.
Oradaki güneş belki ruh mertebesini,
Evet. Evet, Rahman olabilir.
Rahman tabii ruh mertebesini falan, yani sıfat mertebesini remzediyor olabilir. Öyle düşünebiliriz. Yani kendimizdeki, kendi varlığımızın mertebeleri ne ifade ediyor?
Hı hı.
Öyle öyle gide gide kişi varlığın aslına, kendi özüne doğru yaptığı bu yolculukta nihayet kendi sırrına, görünmeyen öz varlığının farkındalığına ulaşıyor.
Hı hı. Hı hı.
O varlığın da her şeyin özündeki varlık olduğundan emin olunca zata erişmiş oluyor. Yani buna zata erişme deniyor. Mesela ben aslında özüm itibariyle konuşuyorum. Görünmeyen bir varlık olduğundan eminim.
Hı hı. Ben de eminim.
Ha. Hı. Ama bu işte böylece ifade ettiğim bir varlığımın, yani kendi
Hı hı.
aslım diyebileceğim, özüm diyeceğim bir varlığın
Hı hı.
hakiki bir varlık, mutlak bir varlık olduğundan
Hı hı.
emin olunca,
Evet.
sadece benim için değil ama her şey için geçerli olan, her şeyin özündeki bir varlık olduğundan
Hı hı.
emin olunca, o zaman kişi zata ulaşmış oluyor işte. Yani bütün bu alemde, bütün her mastarda güzel isim ve sıfatlarıyla açığa çıkmış
Hı hı.
Şeker koydun mu?
olan
Şeker yok mu?
Yok istemiyorum.
bir varlığın, bir varlığın,
Çay istiyor musun?
yani aslında görünmediği halde keremiyle aşikar olan bir varlığın farkına varmış oluyor. Farkına varmış oluyor. Ha.
Hı
Şimdi o varlığı da kendinde bir düşünüyor yani.
hı.
Buldum ben, buldum, düşünüyorum şimdi bu benim dediğim, özüm dediğim bu varlık neye benziyor diye ben kendime soruyorum tabii ki.
Hı hı.
Nasıl bir şey falan.
Tabii.
Bakıyorum bunu sorduğum zaman bunun karşılığında hiçbir cevap bulamıyorum.
Hiç.
Hiçbir cevap bulamıyorum.
Aynen.
Ha, o zaman da anlıyorum ki işte o varlık herhangi bir şekilde tanımlanabilecek, idrak edilebilecek, bir şeye benzetilebilecek, şöyle veya böyle tarif edebilecek, şöyledir böyledir denebilecek bir varlık değil.
Hı hı. O işte hani karanlık dedik ya.
Ha.
O karanlık çok uydu. Hani bir körün algısının olmayışı gibi bir karanlık.
Evet.
O çok güzel bir ifade.
Evet, evet.
Yoksa hani bildiğimiz siyah renk gibi değil.
Yok yok.
Hı hı.
O idraksizlik, yani onun idraki mümkün olmaması bizim için bir karanlık oluyor.
Hı hı.
Tam bir huzur hali oluyor.
Hı hı.
Yani onun o hali, onun o hali, huzur hali olduğu için huzura ermiş oluyoruz. Huzura ermiş oluyoruz. Evet.
Huzur hali yani.
Yani Hakk'ın huzuruna çıkmak, Rabbin huzuruna çıkmak falan denen şey o. Kendi özündeki varlığın ait olan o huzurun tadına varmış olmak demek. Onun kendi gönlündeki huzurunu tatmak, yaşamak demek.
Huzurda huzurlu.
Evet. Huzurda huzurlu, doğru. Maneviyatın en önemli konusudur yani. Çünkü maneviyatın en önemli konusu huzurdur, değil mi?